Anadolu insanı kanaatkar, devletine sahip çıkar. O sessiz olması, ses çıkarmaması, acı acı gülümsemesi beğendiğinden, hoşlandığından değil.
Yok, tatlı tatlı gülümsüyor, acı acı değil.
Öyle bir dünya yok. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında kur korumalıya üç aylık net ödenen faiz dört yüz yetmiş üç bin lira için kırk altı bin dört yüz lira. Celal Hocam buna tamam diyor mu? Bak. Eğer ekonomin çok iyiyse Celal Hoca bunların not alsın da cevap versin. Millete de öyle diyor ya. Senin bir doların on sekiz virgül yirmi Türk lirası. Nerenin ekonomini iyi senin?
Yani not al, not al.
Hangi ekonomini? Yani İsveç, Norveç, Japonya olduğunda ben mi farkında değilim? Yani cari açığın yok. İhracatın ithalatından fazla uçuyorsun da ülkede bolluk bereket, dolar her yerde de o kur korumalılara verdiğin para. Kardeş şunu iyi bilmek lazım. Bakan açıklama yapıyor. Tarım Bakanı. Çiftçiye diyor iki bin yirmi iki yılında Cem, iki bin yirmi iki yılında destek verdik sevinerek. iki yüz doksan bir milyon iki yüz yirmi bin yedi yüz yetmiş sekiz lira. Kur korumalıya beş ayda ödediğim para hocam not al. altmış milyar beş yüz doksan altı milyon sekiz yüz on bir bin. Kim kimi kandırıyor? Ne, neyin desteğinden bahsediyorsun? Çiftçi çok memnunmuş. Ben sana çiftçinin durumunu söyleyeyim. Mazotunu, gübresini, ilacını, elektriğini. Bak bize bir dakika hocam.
Ben fındık üreticisiyim.
Bir daha öyle değil. Senin anlattığın gibi değil.
Ben fındık üreticisiyim.
Öyle bir şey yok.
Ben çiftçiyim.
Öyle öyle bir dünya yok hocam.
Ben vatandaşı biliyorum kardeşim ya.
Hocam öyle bir dünya yok.
Bırakın yani.
Taban fiyatı onları biliyoruz hocam. Biliyoruz hocam. Hocam yapma hocam. İsraf var ülkede hocam. Sıkıntı var. Senin dediğin gibi o büyümede millet pastadan öyle adaletli pay almıyor hocam. Öyle bir şey yok. Doğru, Anadolu insanı kanaatkar. Devletine sahip çıkar. O sessiz olması, ses çıkarmaması, acı acı gülümsemesi beğendiğinden, hoşlandığından değil.
Yok, tatlı tatlı gülümsüyor.
Öyle bir dünya yok.
Acı acı değil.
Bak devam edeyim hocam.
Evet.
Müsaade et bana. Şimdi biraz önce söyledim değil mi? Çiftçiye verilen destek bir de kur korumalıya verilen desteği söyledim değil mi? Birisi altmış milyar, diğeri iki yüz doksan bir milyon hocam. Çiftçi, çiftçi ne? Çiftçinin anası ağlamış. Çiftçi ne olmuş? Çiftçi zengin mi olmuş? Biz ucuz eti sütü mü konuşacağız? Benim insanım e, eli şartlarda yaşamayacak mı, yemeyecek mi? Devam edeyim. Şuradan örneklerle.
altmış milyar kur korumalıya iki...
altmış milyar beş yüz doksan altı milyon sekiz yüz on bir bin lira vermiş. Sen bugün Çanakkale Köprüsü'nü
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kur korumalıya peki e, çiftçiye ne vermiş?
altmış milyar beş yüz doksan altı milyon sekiz yüz on bir bin Türk lirası ödenmiş.
Çiftçiye ne vermiş?
iki yüz doksan bir milyon iki yüz yirmi bin yedi yüz yetmiş sekiz lira destek.
Yahu bir vilayete giden paradır o ya.
E, hocam resmi rakamlar hocam.
Yahu iki yüz doksan milyon.
Kurban olayım. Bak hocam, hocam resmi rakamlar hocam.
Tamam, tamam. Tamam, not alıyorum, alıyorum, not alıyorum.
Millet paylaşıyor. Hata varsa düzeltirsin.
Hı.
İstanbul'da asgari ücretle yaşamanın modeli. Bak söyleyeyim hocam. Sen beş bin beş yüz lirayı cebine koy. Koy.
Vatandaş göndermiş hocam. Eski kiracıyım üç bin lira ödüyorum diyor Cem. yedi bin iki yüz yirmi liraya benim şu anda ihtiyacım var. beş bin beş yüz lira, bin yedi yüz yirmi lira açıktayım diyor. İstanbul'da yaşıyorsun, İstanbul. İstanbul'da attığın adım para. Bunlara böyle bakmak lazım. Yani insanlar mutlu derken ben seksen beş milyon veya seksen dört milyon, on dört on beş milyonlu konuşmuyorum. Bir bütünü konuşuyoruz biz. Devam edeyim. Şimdi başka bir önerim hocam. Eğer biz hakikaten iyi durumda ve iyiye gidiyorsak indirelim faizi, yüzde elli büyüyelim. Bakalım bu hiperenflasyonla nasıl büyüyeceğiz biz görelim. Bak değil mi? İyi gidiyoruz. yüzde on üç hazır başlamışken getir aşağıya sıfırla bir görelim bakalım. Ne olup ne bitiyor. Bunların ağır maliyetleri oldu. İktidarda olan esasında durgunlaşmamak için bunu yaptı. Çünkü iki bin iki yılında nasıl seçim kazandığını biliyor. Çünkü kaybeden, hatırlarsanız iki bin iki yılında yüzde otuz iki enflasyonla aldı hükümeti. O, o dönemde gelen işte neydi?
Kemal
Kemal Derviş.
Kemal Derviş'in sıkı para politikalarıyla esasen Naci Ağbal da onu öyle söyledi.
Derviş. Sıkı para politikaları ülkeyi mahvetti gitti hocam ya.
Fakat fakat ama işte ama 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 devam edeyim.
Ya bütün özel Aytunç Bey söylesene. Niye sustun kaldın Kemal Derviş?
Bak devam edeyim. Onun onun ekmeğini yedi.
Girsene.
Hocam dervişçi misin?
Bak AK Parti onun.
Ha.
O öyle değil hocam.
Öyle değil, onu demiyor, onu demiyor hocam, öyle bir şey yok, o
Söylüyorum. Bak Kemal
Ya sen.
kadar yok.
Derviş'in, ben sözümü bitiremiyorum.
Hayır değil, değil ama.
Kemal Derviş'in izlediği politikalarla yüzde otuz iki indi enflasyon. Şu anda kaçlardayız? Yüzde seksenlerde. Niye? Çünkü Naci Ağbal da dedi ki benim bu doları tutmamı, bunu tutmamı ve bu hale gelmemesini istiyorsanız dedi, biz sıkı para politikasına gireceğiz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı aynı zamanda siyasetçi ve önünde seçim var. Devam edeyim. Başka birkaç örnek vereyim. <coughs> Mesela Cem kardeşimle ayrıştığımız yer şu. İdeali olması gerekeni, yapılması gerekeni, yapmak zorunda olduklarını anlatıyor. Sorun yok. Organize sanayi bölgelerinde de, sermaye piyasası kurulunda da. Ama işler ve örnekler öyle gitmiyor. Bak benim önümdeki örnekler birkaç. yüzde dört yüz, yüzde yüz yirmi beş bedelliyle çıkmış sermaye artışı. Bir buçuk yılın içinde bir firma hisse bedeli on altı liradan sıfır virgül seksen iki kuruşa gelmiş. yüzde üç yüz kırk dört ile çıkmış bir firma bedelliye dokuz virgül otuz liradan sıfır virgül altmış iki kuruşa gelmiş. yüzde dört yüzle çıkmış bir firma on iki liradan sıfır virgül seksen kuruşa gelmiş. yüzde üç yüzle çıkmış bir firma yirmi dört liradan hisseleri iki Türk lirasına gelmiş. yüzde iki yüz kırk dörtle Allah'tan bunu iptal etmişler. Ki sonradan firmanın bir hisseleri de düşmüş. Arkadaşlar biz bunu söylüyoruz. Sermaye Piyasası Kurulu bu küçük yatırımcıları koruyacak. Bedelli sermaye artışlarında, borsaya açılmalarda tamam güzel yap et ama öne gelen ismini zikredemediğimiz sıkıntılı örnekler var. Biz bunların incelenmesinden bahsediyoruz. Yoksa sermaye piyasası kuruluna bir şey dediğimiz yok ki.
Onu, onu ki, ki, yapılan icraatlarla alakalı eleştirilmesi gereken, zamanında yapılması gerekenleri, önlenmesi gerekenleri. Yani bugün dünyada da bunun örnekleri var. Bugün şu sanal paralarda ülkede yaşanan sıkıntıları görmüyor muyuz? Görüyoruz. Bunları eleştirmeyecek miyiz? Söyleyecek, söylemeyecek. Bunu söylediğimiz zaman kurum ve kurullara yönelik bir şey, bir, bir onların tüzel kişiliklerine, yapılarına yönelik sıkıntımız yok ki. Düzeltilmesi gerekenleri düzelt, o ayrı bir konu. Ama bunları dile getireceksin, söyleyeceksin. Bunlar sıkıntıysa bunların üzerine zamanında gideceksin. Birilerinin yazmasını beklemeyeceksin. Zaten sorun bu. Birilerinin yazması değil. Yani senin yerin kirli, üstüne beyaz örtü örtüyorsun, temiz. Ya sen kendini kandırıyorsun. Sıkıntı var. Dolayısıyla yine bir, birkaç örnekle devam edeceğim. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde kanaatimce, ha, şunu da söyleyeyim. Yine Cem'e o yayından sonra vereceğimi söyledim. Cem kardeşime. Bakın Sayın Bakan'ın geçişi çözdüğünü söylediği iki bin iki yüz otuz bir günle ilgili bir Temmuz iki bin on altıdan on Ağustos iki bin yirmi ikiye kadar elli beş milyon beş yüz bin araçtan, iddia açık kaynağa yansıdığı için söylüyorum. kırk bin iki bin iki yüz otuz iki günle çarpıyorlar ve diyorlar ki garanti verilen araç sayısı seksen dokuz milyon iki yüz kırk bin. Aradaki farkı ödedik mi ödemedik mi? Bir ikincisi de Cem kardeşim onun üzerine durmuyor. Şu anda bir binek araç yüz seksen dört buçuk liraya geçiyor. Ama senin taahhüt ettiğin araç geçişindeki ücret miktarı biraz önce söylediğim rakama tekabül ediyor. üç aşağı beş yukarı sekiz yüz on lira. Aradaki farkı kim ödüyor?
Biz ödüyoruz.
Heh, şimdi, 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 şimdi asıl, asıl bakın yoksa, yoksa,
Ödemiyor dedi işte Aytun Çerkin, zarar ediyoruz demiş Vahap Munyar'a. Söylesene. Elini koydum Fenerbahçe gibi.
Söylüyoruz, söyledik ya.
yoksa, yoksa Celal Hocam'ın söylediği gibi vizyona, vitrine, yapılanların birçoğuna, o projelere kimse karşı değil. Ama ben diyorum ki bu kadar kur korumalıya o parayı vereceğime Çanakkale Köprüsü'nü yapalım. O paraları oralara vereceğime öğrencilere tablet dağıtalım. Süt, et, yumurta, onlar daha çok yesin, daha çok beslensinler, iyi nesiller olsun.